Lanet olsun.
Evet. Birinci hatta karın var. İkinci hatta da sevgilin. Bunu düşünmüş olabilirler. Oo, hoşça kal. Merhaba tatlım. Ben de seni seviyorum. Köpek nasıl?
Olumsuz. Alanı kontrol etmek için batıya gidiyorum.
Lanetlendik.
Hayır, lanetlenmedik. Artık zeki olduğum için hoşlanıyor. Eğer bu başımıza gelmeseydi bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Bu kozmik...
Kuzey nereye?
İşim var.
Ryan, yardımına ihtiyacım var.
Alma şu anahtarları.
Bir şey olmaz.
Oğlum ehliyetini almadan kullanma şu arabayı.
Olduğunu anlamıyorsun.
Ya bir çevirmeye takılacaksın. Lan iş alacağız başımıza.
Bir lise yaşamını
Merak etme, bir şey olmaz.
Allah Allah.
Sen yat uyu, ben geç gelebilirim.
Alma şu arabayı. Sen gelmeden benim gözüme uyku girer mi lan? Ulan kime söylüyorum ya? Oğlum bağırttırma beni böyle el aleme. Kuzey.
Açsana bir zahmet kapıyı. Annemi görmeye geldim.
Buyurun.
Duymadın mı dediğim? Annemi görmeye geldim.
Tamam, siz bekleyin, biz haber verelim.
Sen haber vere dur.
Kuzey Tekinoğlu geldi.
Tamam duydum. Ne işin var senin burada?
Konuşmamız lazım.
Bence de.
Burada mı konuşacağız?
Yok, gel içeri, içeride konuşalım. Bir kahve yapayım, üçümüz beraber kahve içelim Cemre, sen ben. Ha? Seni içeri davet edeceğimi zannetmiyorsun herhalde.
Tamam peki o zaman senin fazla vaktini almayayım. Hemen konuya gireyim. Bu Burak Çatalcalı kaza yapmadan önce, kaza geçirmeden önce benimle bir şeyler konuştu. Tam da seninle konuşmaya gelmeden önce ne tesadüfse demek ki içine doğmuş adamın başına gelecekleri öğrenmiş, benim bazı şeyleri bilmemi istedi.
Kısa kes.
Bu Melda Yalgın denilen kadından bahsetti bana.
Ee?
SNCG, ha pardon, SNCG'den bahsetti. Beraber yaptığınız ortak işlerden bahsetti. Yani sizin şirketin içerisinden karıştırdığınızdan haberim var.
Ne biliyorsun sen be? Ne varmış şirkette? Şirkette ne olup bittiğine senin aklın ermez.
Allah Allah.
Barış!
Cemre mi o bağıran?
Evet Cemre, ne olmuş?
Niye bağırıyor?
Sana ne? Sana ne ya benim hayatımdan? Sana ne benim karımdan?
Barış!
Lan yine bağırıyor.
Bağırmıyor, çağırıyor. Beni yanına çağırıyor. Çünkü sen gelip muhabbetimizin içine ettiğin için haliyle devam etmek istiyor kızcağız. Ben de durmuş açıklama yapıyorum ya. Lütfen kardeşim gider misin polis çağırmadan? Ha, o kafandaki saçmalıklara gelince. Ne biliyorsan git istediğini anlat. Ne biliyorsan, Burak ne biliyorsa bir saniye bile durma. Polise mi gideceksin, savcılığa mı gideceksin, kime istiyorsan git. Kim inanır sana be? Sen kimsin?
Sen rahat ol. Burak bana tam vekalet verdi.
İyi, güle güle kullan.
Kullanacağım, kullanacağım yarın, merak etme. Hemen yarın duyuracağım resmen çevrilmiş olduğun dolapları, dümenleri.
Benim hiç kimseden korkum yok. Çekindiğim hiçbir şey yok. Cehennemin dibine kadar yolum var. Git kime ne istiyorsan anlat. Kendini rezil ettiğinde kalırsın.
Göreceğiz.
Bu kapıdan uzak dur. Uzak dur hayatımdan, uzak dur karımdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.